Muğla'da on bir Mayıs'ta iki bin on tarihinde çıkan olaylarda üniversite öğrencisi Serzan Kurt'un tabancayla vurularak öldürülmesiyle ilgili Eskişehir birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen bugünkü duruşmaya tutuklu sanık polis memuru Gültekin Şahin, maktul Kurt'un yakınları ve avukatları katıldı. Duruşmada söz alan maktul Kurt'un avukatı Nuri Mehmetoğlu, ortada öldürülmüş bir kişi var. Sanığın kurşunun kendine ait olmadığı iddiası yanlıştır. Bu sebeple sanığın tutukluluğunun devamını talep ediyoruz dedi. Sanık avukatı Cemal Ertuğrul ise önceki duruşmalardaki savunmalarını tekrarladıklarını ifade ederek merminin D N A izi yok, ölümün silahtan değil darbeden olduğu kanaatindeyiz, müvekkilimizin tahliyesini istiyoruz dedi. Mahkeme heyeti duruşmayı eksik evrakların tamamlanması için yirmi altı Ağustos tarihine erteledi. Duruşma çıkışı adliye önünde açıklama yapan Serzan Kurt'un babası Ömer Kurt, davanın bir yıldır sürdüğünü belirtti ve şöyle devam etti.
Biz aileye de, arkadaşlarına da, herkese bir bıkkınlık getirildi. Biz başında şunu, başından beri şunu söylüyoruz. Bu ülkenin insanları bizim kaynağımızdır. Biz bu ülkeyi birlikte kurduk. Birlikte de devam edeceğiz. En zor dönemde birbirimize kenetlenmemiz gerekirken bu tür olayların çıkması birilerine prim vermektedir. Biz hiçbir zaman hiçbir öğrencinin, hiçbir şahsın, hiçbir askerin, hiçbir polisin ölmesinden zevk almayız ve bunun üzerinde de propaganda yapmayız. Onlar da bizim kardeşlerimizdir. Bu ülkenin insanları ve kaynaklarıdırlar. Biz şunu diyoruz. Eğer kurumların içinde veya herhangi bir yerde bu kıyafetleri giyiniyorsa ve görev yapıyorsa, bu, bu şekilde hareket ediyorsa onları korumamak lazım. Ve bu kurumların gerçekten şapkasını önüne koyarak Türkiye'nin geçmişi ve geleceğini göz önünde tutarak bir değerlendirme yapıp bu katillerin hak ettiği cezanın verilmesini bekliyoruz, düşünüyoruz. Çünkü insanların vicdanında ve beyninde ancak bu şekilde kendi kutsallığını ve
Serzan Kurt'un avukatı Nezahat Paşa Bayraktar da dava skandal bir şekilde Muğla'dan Eskişehir'e getirildi diye konuştu.
Çok skandal bir şekilde asıl mahkemesinden Eskişehir'e getirildi. Ee, buraya getiriliş sebebi tamamıyla sanığın biz aklanması için getirildiğini düşünüyoruz. Daha önce Eskişehir'e gelen diğer davalar gibi e, bu yargılamanın da adil bir şekilde yürümediğini, yürümeyeceğini, bu noktada bu halkın e, halk yönünden e, adil bir karar çıkmayacağına biz inanıyoruz buradan. Bunun için biz bu davanın takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Bu arada ölen Serzan Kurt'a destek vermek için adliye önünde toplanan ve ellerinde pankart ve dövizler bulunan bir grup üniversite öğrencisi slogan atarak gösteri yaptı.